Bu ihtiyacını giderecekken halayıkla kocasını karşılıyor. Şalvar giyerek kocasını karşılıyor. Böylesi namkör kadınlar. Allah bunlara kıyamet günü bakmayacak kardeşler. Nazar etmeyecek. Niye biliyor musunuz? O mümin kullarını harama baktırdıkları, o mümin kullarının gönüllerini almadıkları için. Ya sen Allah için sabahın erkeninde evinden çıkıp çalışan, bunun için çabalayan, yorulan bir adama teşekkür etmezsen Allah bundan razı olur mu ya? Adam mecbur mu sabahın köründe uykusunu bölüp işe gitmeye? Mecbur mu sanayide ağır şekilde çalışmaya? Senin için çalışıyor. Ama akşam geldi mi dırdırdan başka bir şey yapmıyorsun. Allah'tan kork. Böylesi kadınlara Allah kıyamet günü bakmayacak. O yüzden bacılarıma burada nasihat ediyorum. Evet, belki kocalarınız sizin haklarınızı zayi ediyor olabilir. Sizinle gereği gibi iyi bir diyalog kurmuyor olabilirler. Sizinle nitelikli bir iletişime girmiyor olabilirler. Belki bunlardan anlamıyor bizim erkeklerimiz. Hani odun gibi erkekler olabilir Anadolu erkekleri. Eyvallah. Yani maalesef ki evliliğin eğitimini almadığı için erkeklerimiz biraz bu noktada hani odunluk yapabiliyorlar. Bütün bunlara rağmen diyorum bacılara. Kocanız sizin için yatağından kalkıp işe gidiyor. Siz sıcacık kaloriferli evlerde, sobalı evlerde otururken o karda kışta sabahın o soğuğunda işe gidiyor. Eşiniz et pazarının içine giriyor. Çarşıya bir çıkın Allah rızası için ya. Şu Ramazan mübarek günlerinde bile Allah'tan korkmuyorlar. Senin kocan sana rızık kazanmak için bunların içine gidiyor. Ya şunun hatırına kocana biraz ihsanda bulunsana. Şunun hatırına kocanı biraz razı etsene. Bunu yap. Niye yap biliyor musun? Rabbim kıyamet gününde bana baksın diye yap. Benim yüzüme nazar etsin diye yap. Ama kibrini ayaklar altına almayıp hala bunda ısrar edersen kusura bakma, o mümin kulunun kalbini kırdığın için kıyamet gününde Allah senin yüzüne bakmayacak. Bunu İbrahim Hoca söylemiyor. Bunu bu ümmetin peygamberi olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. İstersen inanma.